მე საქართველოს და არ საქართველოს გარეშე მე არ სად არ წავალ. საქართველოს გარეშე მე გარე არ სად არ წავალ, გინდა მე მომკლან ისევ და ჩამომახტუნდა.
აი ახლა რაზე ფიქრობთ აი ამ წუთში?
ამ წუთში სამშობლოს.
Gürcistan. Bu eski Sovyetler Birliği ülkesi son otuz yılda kanlı savaşlara ve Batı destekli renkli devrimlere şahit oldu. Sovyet Gürcistan'ında barış içinde yaşayan halklar emperyalist devletlerce birbirlerine düşürüldü. Önce bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yıllarında Abhazya Savaşı patlak verdi. Emperyalist güçleri arkasına alan Gürcü ordusu Abhazya'ya saldırdı. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan ikiden sonra gönüllü savaş birliklerinin Abhazya ordusuna dahil olmasıyla birlikte Gürcistan büyük bir direnişle karşılaştı. bin dokuz yüz doksan üç Mart ve Temmuz aylarında Abaz ordusunun taarruzları devam etti ve çok kanlı geçen muharebelerde binlerce kişi öldü. on altı yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan üç yılında Abaz ordusunun son taarruzu gerçekleşti ve başkent Sohum kurtarıldı. otuz Eylül bin dokuz yüz doksan üçte Gürcü ordusu Abhazya Gürcistan sınırına kadar geri püskürtüldü ve Abhazya tekrar bağımsızlığına kavuştu. Abhazya Cumhuriyeti Devlet Başkanı Sergey Bagapş ise Abhazya'nın bağımsızlığının tanınması yönünde atılan bu adımdan dolayı Rusya yönetimi ve Rus halkına minnettarım. Biz uzun zamandır bağımsızlık yolunda ilerliyoruz. Biz her zaman Rusya ile beraberiz diye konuşmuştu. iki bin sekiz yılına geldiğimizde ise Güney Osetya Savaşı patlak verdi. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Eduard Shevardnadze bin dokuz yüz doksan beşten iki bin üç Gül Devrimi'ne kadar Gürcistan Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenmişti. iki bin üç yılındaki seçimlerde hile yapıldığı gerekçesiyle dünyanın Gül Devrimi olarak bildiği muhaliflerin kırmızı güllerle parlamento binasına girmesi sonucu görevinden istifa etmişti. İlk seçimlerde Batı güdümlü politikaları izleyen Mihail Saakaşvili Cumhurbaşkanı olmuştu. Olaylarda aslında bundan sonra başladı diyebiliriz. İradeleri yok sayılan Osetler iki bin yirmi altı yılında bağımsızlık referandumu yapmıştı. Bu referandumda yüzde doksan gibi ezici bir çoğunlukla bağımsızlık kararı çıkmıştı. Artık Rusya ile Gürcistan arasında Güney Osetya Savaşı resmen başlamıştı. Savaşın ardından Rusya'nın desteklediği Güney Osetya, Gürcistan'dan bağımsızlığı ilan etti. Savaşın sonunda binlerce asker, sivil hayatını kaybetti ve bir o kadar kişi de mülteci konumuna düştü. Bu videoda Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten ufak bir kesit olacak. Yakın dönem savaş tarihiyle bilinen Gürcistan halkı Batı ile ilişkiler mi geliştirmek istiyor, yoksa Sovyet dönemindeki barışçıl ortamı mı özlüyor? İşte ufak bir Tiflis gezisi.
კიდევაც ნახავ ცას შეგდეს, თოვლის წინ წვიმა წვიოდეს, ანოყივრებდეს მიწასა, მდინარეები ხვიოდეს. აღარ ვინ იტანჯებოდეს და აღარ ვის საშიოდეს, სიმართლის გამარჯვებასა ცაზე არ წივიყიოდეს. ფაიდა ჩემო აფხაზურა და შეგხარი ალმასურა, ხიდზე აბაზურად წყალი მასვი აფხაზურად. დაბრუნდები აფხაზეთში, სიზმრად ნანახს ცხადად ვნახავ. დაბრუნდები აფხაზეთში, ტკივილს ერთად გადავლახავ. აფხაზეთიდან ვიყავ რაშა. აფხაზეთიდან ვიყავ რაშა.
Bir tane şu Gürcü birasından alalım. Gürcistan'dan herkese selamlar. Şu an Tiflis'teyiz. Tiflis'le ilgili çok kısa bir bilgi verelim öncelikle. Burası Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan çok kritik bir konuma sahip. İpek yoluna da yakın. Ee, bu yüzden çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Ve bu yüzden de Orta Çağ mimarisinden neoklasik mimariye kadar birçok mimari gözlenebiliyor. Ve tabii ki bildiğiniz gibi Gürcistan ex-Sovyet ülkesi, eski Sovyet ülkesi. doksan bir yılında, bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldığında Gürcistan'da kendine ait bir yapı kuruyor, bir yönetim kuruyor tabii ki. Buranın ismi ilginç bir efsaneye dayanıyor. Yani efsaneye göre milattan önce beşinci yüzyılda burası gerçekten çok fazla ormanlıklarla kaplı. Ve burada Gorgasali adında bir kral yaşıyor. Bu kral burada uçan bir sülünün peşine düşüyor. Ve bu sülünün peşine de bir atmacasını takıyor. O sülünü yakalamak için. Aradan çok uzun zaman geçiyor fakat ne sülünden ne atmacadan haber var. Bu yüzden onları aramaya başlıyor. Ve kısa zamanda ikisini de suya düşmüş şekilde görüyor. Ve bu suyu ılık olduğunu görüyor. Gerçekten çok hoşuna gidiyor ılıklık. Kral burayı çok seviyor ve suyu da çok seviyor. Ormanı ikiye bölmüş bir su çok hoşuna gidiyor. Ve buraya Tbilisi demeye başlıyor. Çünkü Tbilisi Gürcüce'de ılık su anlamına geliyor. Yani burası ılık su. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok fazla Tiflis videosu var zaten YouTube'da biliyorsunuz. Nerede ne yenir, ne içilir, e, turistik yerler nelerdir. Biz biraz daha Sovyetlerin peşinde olacağız. Sovyet etkisini arayacağız. Yani daha lokalliğin, şehir dışının da neler var, yani Tiflis'in dışında neler var, onlara bakacağız ve bunun son derece nadide bir örneği. Şuna bakar mısınız? Bank of Georgia.
Burası Sovyetler Birliği'nde Gürcistan Bankası olarak hizmet veriyordu. Şimdi bize e, Karayolları Genel Müdürlüğü tarzında bir şey diyebiliriz. Karayolları hizmeti veriyor. Gerçekten inanılmaz bir mimariye sahip. Yani herkesin belki ilgisini çekmez ama yani şöyle göstereceğim. Müthiş değil mi? Buna aslında brutalist mimari, işte Sovyetik mimari birçok ismi var. Stalinist mimari de diyebiliriz. Sert beton, gri beton ve böyle köşeli geometrik yapılar. Çok fazla. Yani Google'a Sovyet mimarisi yazdığınızda direkt karşınıza bu çıkıyor biliyor. Çünkü çok güzel örneklerinden biri bu. Yani kim böyle bir şey yapar ki? Şuna bakar mısınız? Koca bir Lego. Buraya bildiğim kadarıyla aslında mimarlık öğrencileri getiriliyor Gürcistan'da. Çünkü gerçekten çok değerli bir mimari. Yani hiçbir örneği yok daha önce yapılmış. Az önce iki turist gördüm. Gerçekten benim dışımda da <laughs> buna ilgi duyanlar varmış. Şöyle tekrar göstereceğim. Harika. Здравствуйте. Я хочу иду Руставели. Сколько стоит? Сколько?
Десять лари.
Десять лари. Десять лари. Хорошо, давай. Можно вопрос? Один вопрос.
Угу.
Когда жизнь была лучше? Сейчас или Советский Союз?
Советский.
Хорошо.
Конечно, лучше был тогда.
Почему?
Все дешевле был. Не трудно жизнь был. Легко был.
Ага, хорошо, хорошо. Понятно.
И э, на этом, короче, э, на России всегда там отдыхали, в Сочи, Гагры, Пицунда.
Понял, понял. Да, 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 да.
Не был плохой тоже. Ну, знаешь что, сейчас, сейчас не нравится.
Ага.
Никому не нравится сейчас, не хотят, молодых не хотят.
Молодец, да, да.
Да.
Понятно.
Асева მუშენსო?
Çok iyi bir adam çıktı ya.
მუდგის ბაბინაიბრაიე. სვეჩებს გირგიყუნო?
Bildiğiniz gibi Gürcistan Batı destekli bir ülke. Buradaki halk da Batı yanlısı diyebiliriz. Ee, Rusya ile iyi ilişkiler kurmak isteyen insanlar daha az aslında. iki bin üçten de hatırlayacaksınızdır. iki bin üçte Gül Devrimi olmuştu. Bu bir renkli devrimdi. Rusya ile iyi ilişkiler kurmak isteyen, iktidardan rahatsız olan e, gruplar Batı'nın da desteğini alarak iktidarı devirmişti. Burası ise parlamento binası. Sık sık gösterilere şahit olan bir yer. Geçtiğimiz haftalarda da e, burada oldukça yoğun gösteriler oldu. İktidarı Rusya ile iyi ilişkiler kurmakla suçluyorlar. Zaten gördüğünüz gibi her yerde Avrupa Birliği bayrakları da var. Gürcistan bayrakları yanında. Lari dokuz nokta altmış T L. Bir lari dokuz nokta altmış T L. yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Yani üç lari yirmi yedi lira ediyor. Şöyle bakabilirsiniz. Bir tane şu Gürcü birasından alalım. En ucuzu. Özellikle ex-Sovyet ülkelerindeki metrolar gerçekten ilginç olabiliyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan metrolar gerçekten çok fazla derin. Bunun sebebi olası bir savaşa karşı sığınak olarak kullanılsın diye. Zaten bugün Ukrayna'da, Kiev'de, Lviv'de hava saldırılarında insanlar metrolara sığınmışlardı biliyorsunuz. Şimdi metroya bakalım. Ne kadar Sovyetik.
Bir Moskova metrosu olmasa da son derece Sovyetik. Gerçekten post apokaliptik bir havası var. Evet, yine harika bir Sovyet rölyefi. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Tüm toplumsal gelişimi simgelemekte. Aa, извините. Здравствуйте. А, пиво, пожалуйста. Cheapest one. Дешевый. Cheapest.
Georgia.
Ага. Хорошо, хорошо. Ага, ага.
Открыть?
Пожалуйста.
Özüm qorxur.
Niyə?
Özüm qorxdum.
İndi bizə bax Ayzan, bu bizə bax Ayzan.
Bu yollar.
Mən baxmıram. Aa, kanatda get özünə bax.
Bura niyə minmişdim ben?
Gözüm yumuk.
Vallahi hiç risk ellememiştim.
Burası da Berlin Duvarı'ndan bir parça. Ve bir Sov- eski Sovyet ülkeleri klasiği, bit pazarı. Her türlü eski Sovyet eşyaları bulunabilir. Сколько стоит? Четыре. Тридцать, а, да, да, да. Советские.
Сколько стоит?
Это сорок лари.
Сорок. Четыре?
Это D J I Osmo Pocket, да?
Да?
Это второй, да, или первый?
Да, it's хорошо.
The second one?
Uh, one. Один.
I have, I have one. No, this second.
No, it's one.
This better.
This better, да, да.
But this uh, two.
No, it's one. Один. You can.
Ah, yes, yes. I have like this.
Yeah. You have two?
Yes.
Uh, how much is this?
Uh, forty lari.
forty lari. Okay.
Maybe thirty.
Сколько стоит паспорт?
Паспорт стоит двадцать пять лари. Oh, hello, my friend.
десять лари?
двадцать пять.
двадцать пять.
Fünfundzwanzig.
Mm.
ამაში რამდენი გნებავ?
Ten lari, ოცი ლარი.
ჩემი ტყავის ათი ლარი.
Спасибо большое. Bu arada mutlaka e, taksi için Bolt uygulamasını indirin. Yoksa üç dört katı fiyat çekiyor taksiler. Ben şöyle bir şey yaşadım. Gerçekten bunu anlatmaya çok utanıyorum aslında. E, ilk Tiflis'e geldiğim gün e, boşluğuma geldi ve Bolt uygulamasını indirmemiştim. Tiflis Havalimanı'ndan Tiflis merkeze seksen lari verdim. Yani sekiz yüz lira kadar. Aslında olması gereken yirmi beş liraydı. Yani e, iki yüz elli lira diyelim. Gerçekten üç dört katı fazla para verdim. İnanamıyorum bunu yaptığıma. Normalde gerçekten hayatta dolandırılacak bir insan değilim ama insanın boşluğuna geliyor. Bunu unutmamak lazım. Neyse.